Takipçilerim, burada bir rehberimize rastladık. Bizi kırmadılar sağ olsunlar. Küçük bir olay var burada. Yani geçmişten bugüne kadar gelen, onu bize anlatacak. Hocam sizi dinliyoruz. Söz sizde.
Evet, arkamızdaki heykelden başlayalım isterseniz.
Evet.
Arkamızdaki heykel Mamat Abaşidze'ye ait bir heykel. Kendisi burada çok tanınmış ve saygıdeğer bir beyefendidir. Bu bölgenin özerk cumhuriyet olabilmesi için çok büyük ideolojik savaşlar vermiş ve sonrasında da ailesiyle birlikte katledilerek ölmüş. Kısa kısa anlatıyorum.
Evet.
Arkamızdaki görmüş olduğunuz eski Merkez Bankası ve önündeki saat de Prag'daki astronomik saatin bir benzeri. Ama tamamen birebir aynı olan kısmı saatin işte ayın ve güneşin konumunu, burçların özelliğini göstermesiyle ilgili birebir aynı. Ama şekline baktığınız zaman heykelleri ve kadranın şekli daha farklı arkadaşlar.
Evet.
Burası da sanırım otel olarak açılacak. Uzun zamandır atıldı, kullanılmıyordu. Kısa bilgilerimle bu kadar sizlere eşlik edebildim. Misafirlerim bekliyor, devam etmem gerekiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Küçük bir
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Bu arada kanalımıza da abone olmanızı